Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Okumayanlar videonun altından okuyabilirler. TUKAŞ Gıda, evet arkadaşlar bu da çok güzel manipüle edilen hisselerden bir tanesi. Şimdi TUKAŞ Gıda ne yapıyor? Aslında şu an gördüğüm şu formasyonu beğeniyorum ama MACD al vermemiş. Özellikle bugün gün sonu kapanışını bekledim ki MACD al verir diye belki. MACD al vermemiş. İndikatör bölgemizde konuşacağız onu. Şimdi bu bölgenin üstü tutunuyorsa, tutunur ise aslında gözüken o tutunacak gibi şu bölgedeki malı şu an toplamaya çalışıyorlar. Bu bölgede tutunur ise ilk başta geleceği nokta 11.80'ler. 11.80'lerin üstü tutunursa arkadaşlar bant genişlediğinden dolayı bir sonraki hedefi 17. Ben buradan bir satış geleceğini düşünüyorum 17'ye gelirse. Çünkü burada daha önce bir satış yemiş, burada daha önce bir satış yemiş. Ama buradan satış gelmez ise 17 bölgelerinden 18 bölgelerinde o zaman bu hisseyi tekrardan sorun. Çünkü atağı genişliyor. Bunu size söyleyeyim pozitif senaryoda. Yani şurada bugün MACD al verseymiş aslında burada çok güzel bir flama oluşuyor. Belki bunu pazartesi yapacak. İnşallah bunu yapar. Siz de güzel miktarlarda para kazanırsınız. O zaman bu flamayı açıkçası çalıştırmış oluyor. Yani şu an görüntüsünü grafik olarak beğendim. Bir de dolar bazlı bakmak istiyorum. Dolar bazlı baktığımda ise dolar bazlı 0.31 bölgesi aslında 0.31 0.32 bölgesi güçlü bir direnç bölgesi. Burayı aşarsa 0.50'ler bölgesine gelebilir. Yarım sentler 15 TL demiştik. O zamanki dolar kuru değişirse tabii. Yani dediğim gibi bakın arkadaşlar bu bölgeler oluyor yani. Bu bölgede dolar bazlı olarak aslında tepesi olmuş olacak yani. Buraya gelme ihtimali var. Negatif senaryoda ne yapabilir? Tekrardan sizi aşağılara doğru. Yani buranın altı tutunamaz ise yani 8.90'ların üstünde tutunamaz ise tekrardan sizi aşağı doğru burada bir bıktırma bölgesine buralara geri gelme ihtimali yapabilir yani. İndikatör bölgemize baktığımda ise indikatörlerin şu an hepsi olumlu. Bulutu daha yeni aşmış. <clears throat> Aslında olumlu derken MACD'nin al verseymiş bugün tadından yenmezmiş yani. Diğer indikatörümüze bakalım. Bu al vermiş. Demek ki MACD sonradan al verme ihtimali var. Trend indikatörümüz zaten pozitif. Görüntüsünü açıkçası beğendim. Dediğim noktaları not alın. Dediğim noktaları not alırsanız en azından kendiniz için bir kar alma bölgesi ya da stop loss bölgesi olarak kullanabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.